Biraz uyuyayım bari. Ah. Yağmur geçmiştir inşallah. Yağmur geçti diye uyumaya başladım. Dışarıdan zombi sesleri geliyor. Normaldir ya, yağmur yağmaya başladı çünkü. Buradaki eşyalar nerede? Yok. Eşya almamıştım, doğru. Eşyaları sıfırlamıştım. Hemen gidelim. Burası neresi ya? Bunlar ne? Merdiven var burada. Hiçbir şey anlamadım. Canın azalma, azalmadan aşağıya atlayacağım. Tamam, atlarım. Çok kolay. Azaldı ama ya. Hile var bir de. Sıfırladım en envanterimi. Ya kasma. Çıldıracağım. Ha ha. Ha, kasmıyor şu anda. Seni döverim ha. Tam geçiyorum. Uçan tekme atıyor resmen ya. Tam denk getiremiyorum bunda. Hah, gene denk getirdim. Hayır ya. Tırmanma yeri de yok ya hiçbir yerde. Hiçbir şey yok. Hemen geçmem lazım ya. Heh. Heh, sonunda. Şuraya da geçeyim hemen. Aha, geçtim. Burası çok zor ya. Bir kere görmüştüm YouTube'da. Emirhan C T N miydi neydi ya? Ha, onu da görmüştüm, doğru. Hayır. Çıldıracağım. Daha buradan yapamıyorsam hemen öleceğim ben. Hayır, düşüyordum düşüyordum. Hadi. İki canım kaldı. Açılacağım.
Anladım şu an. Anlamadım hala. Heh, sonunda. Heh, sonunda be. Burada da canınız almadığınız şey atla diyor. Bu neymiş? Aha, ateşe dayanıklılık. <gasps> Boşa gitti. <gasps> Baştan almam lazım. Canım. Öyle ba... Nerede o? Buydu galiba. Ha, buydu. kırk beş saniye yazıyordu çünkü. Hayatta kalmaya tekrardan geçebilirim. Tekrardan attım kendime. Hoppa. Nasıl canım azaldı? Hemen ne yazıyor diye ne yazıyor okuyacağım. Canımı da fullleyeyim ya. Yemek alayım bir tane. Biftek alayım, biftek. Ha, burada. Karnım doyunca sıfırlayacağım bunları tekrar. Ne yazıyormuş? Üç tane kalsın yani envanterimde. Üç tane şöyle atayım hemen. Tamam, attım onları. Tuzak kapılarının üstüne çıkmak zorunda diyor. Tuzak kapılarının altında Tuzak kapılarının altında saklanır bir şalter. Bilmece mi soruyor bu bize ya? Üstüne geçmen lazım demişti ya. Geçtim. Ne oldu? He? He? Bu neymiş? Bunda da yok. Nasıl bulacağım ya ben bu şalteri? Aa, burada da var. Ölmedim yine. Ya nerede ya bu? Baya yaklaştım galiba zombilere. Zombi sesi geliyor her yerden. Geçtim onun da üstüne. Yatak vardı orada. Ben yatağa tıklamadım. Yatak, yatak, yatak. Yatağa tıklamam lazım. Ne ara acıktım ya.
Tıkladım hemen yatağa. Aa, burada da varmış. Aa, buradaymış. Nasıl görmedim ya ben? Ya labirenti de bir türlü bitiremedim he. Heh, buradaymış. Kapıda. Tamamdır. Buraya geçtim hemen. Alalım şunları da. Tekrardan koyalım şunu. Şöyle, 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 şöyle. Şimdi buradakileri de alayım. Kazma. Tamam. Kırmaya başlayabilirim duvarları. Bunlar ne? Hayır, öleceğim ben galiba. Hayır, öleceğim. Ölmemem lazım. Yeniden labirentin oraya gidelim. Saldırmayın, gidin buradan. Canım dolsun. Yedim. Hayır ya. Oh, level da atladım bir sürü. Mis gibi. Burada şalteri burada mı bulacağım ya? Koskoca alanda şalteri mi bulacağım şimdi? Nasıl bulacağım ya? Bulamayacağım galiba. Bu arada arkadaşlar rastgele koydum ha bu arada. Gerçekten rastgele koydum. Burada da sandıkların içinde bulacağız. Yok hiçbir yerde. Kırıldı. Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Kalkanım kırıldı. Hayır. Saldıramazsınız. Gidin. Anneciğim.
Gidin buradan. Hayır. Kılıcım da kırıldı. Öldürmem lazım bunları. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaçılmıyor da kaçılmıyor da. Çıldıracağım. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öldüm. Olamaz. Labirenti ezberledim zaten. Buradan gidiyoruz. Direkt bitiyor. Bir tane daha yeni kılıç alayım. Ama gerçekten demir alacağım. İnanmazsanız inanmayın. Oo, ta taş da o taş. Hemen geçtim hayatta kalmaya. Tekrardan yenmeye çalışacağım diyeceğim de. Nar öldüm anneciğim. Çıldıracağım. Siz buraya niye geliyorsunuz bir kere? Gel diyen mi var size? Her şeyim kırılmış. Ne alacaktım ya ben? Ha doğru. Büyülü. İki tane alayım böyle. Hayatta kalmaya geçebilirim. Hepinizi öldüreceğim. Neyim kırıldı ya? Neyim kırılmış? Botum kırılmış. Anneciğim bunlar da beni yiyecek ya. O üç tane kalmış. Kolaysınız ya siz. Çerez. Daha biz buradaki şeyleri bulmadık. Neydi ya? Şalteri bulmadık daha. Şalteri bulmamız lazım daha ya. Çıldıracağım. Ama bir sürü eşyam oldu ha. Bu yarışmada. Yine falan yapabilirim belki de. Şehir bile kurabilirim. Buralarda yoksa diğer taraflardadır.
Bunda, bunda galiba. Buldum. Çok kolay. Tamam. Ödülümüz neymiş? Of.
Karşısından.
Çok iyi.
Yok Ayşe abla, bu beş metre.
Şunları da alayım, her şeyi alayım.
De.
Bizim kalın halılarla ne işimiz var?
İyi oluyor.
Her şeyi almam lazım.
Benim evim olsa Ayşe abla.
Bunlarla yeni evler yaparım. Hayatta kalmadı.
O bile iki bin beş yüz lira Ayşe.
Çok güzel. Çok güzel. Allah razı olsun bin kere.
Eşyaları da yaratıcı da alırım zaten.
Sandalyesini iki bin beş yüz beş yüzden aşağı böyle sandalye yok, çalışma masası.
Şunu şöyle şuraya alayım.
Gerçi.
Oho.
Oo.
Bir sürü eşyam oldu.
Ayşe abla, benim kendi evim olsa bir tane bile salon halı Artık çocuklar büyüdü.
Galiba burada da suyla atlayacağız. O zaman bitirişi yapalım suyla beraber.
Şey, e, herkes koltukta oturuyor.
Bunlar çok zor. Ve kapının önünde yıkayacağım.
Evet arkadaşlar.
Lekelerini Ayşe abla girme düştü, dışarının
Bu da böyle bir video oldu.
girmiyor mu dışarının
Labirent yaptık. Zombileri öldürdük. Sonra ne yapmıştık ya? Parkur yaptık.
Gidersin, gelebilirsin, oturma odası bir halı.
Böyle bir eğlenceli bir videomuz oldu.
Yeni aldıklarını. Ama bir sefer
O zaman like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.